Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir içerikle daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün dünya chatine gidip oradaki bizi tanıyan, özellikle bizi YouTube'dan tanıyan kişilere, hiç elmas yüklememiş olanlara yalnız e, hediye atacağız. Bugün iyilik yapalım dedik. Yanımda da Kadriye var.
Merhaba.
Hadi bakalım Kadriye.
Tamam.
Bugün inşallah güzel, eğlenceli dakikalar yakalarız diye umuyorum. Videomuza geçelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Halen abone olmayanlar varsa. Şöyle dünya chatine giriyorum. Evet. Evet arkadaşlar, böyle sıradan bir yere gidiyorum. Evet. Tek Roin. Buraya bir gidelim.
Ama sen tek gideceksin herhalde. Ben gelemeyeceğim.
Sana destek atarım. Selamun aleyküm. Başlatma, başlatma. Ses var mı?
İstek at sakın.
Ses var mıdır? Ses. Maalesef başarısız sonuç. Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir video çekiyorum.
Tanıyan var mı? Öncelikle.
Beni tanıyorsanız hediye atacağım.
Ben tanıyorum abi.
Ben tanıyorum abi. Nerede tanıyorsun?
Sidini Game.
<laughs> İstediğini göm ediyor.
Aboneyim.
<laughs> Çok tatlı ya.
Ee, tamam. İzledin mi videolarımı?
Evet.
Ee, tamam o zaman. Senin isim ne kardeşim?
Benim Muhammed.
Evet, White. Senin Mehmet mi?
Muhammed.
Evet, Muhammed.
Muhammed. Ee, Muhammed sana bir hediye atacağım.
Hiç elmas yüklememiş dedi. Muhammed yüklememiş bu arada Serkan.
Evet. İstediğin bir şey söyle, ben sana atacağım.
Abi Alok olur mu?
Olur.
Ee, Alok istiyorum.
Tamam, sana bir tane alok atacağım. İndirim de yapalım. Sana alok gönderdim kardeşim.
Abi teşekkürler.
Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun kardeşim. Bizi takip etmeye devam et. Ses var mı?
Oha!
Ses var mı?
Oha!
Ne oha?
Yeni gelmiş şey almış.
Ses var mı? Tanıyor musunuz?
Şey abi ben ikinizi de tanımıyorum da e işte kattım. Şey görevim vardı da.
He, tamam.
Oha yeni gelmiş şey petten almış.
Abi sen YouTube'cu musun?
Aynen.
Yapma.
At.
Ciddi olamazsın ya.
Ciddiyim ya, bir hatta video çekiyorum şu anda.
Hatta sesini tanıyorum ben seni. Allah çarpsın. Yüksel.
<laughs> Sakin ol kardeşim.
Abi videoda mısın?
Kalpten gideceğim, sakin ol.
Oh.
Abi YouTube'da adın ne?
S D N Game.
Tanıyorum ben abi seni.
Genelde yengenizle beraber video çekiyoruz.
Abi ben de videonu izledim seni.
Evet abi, Kadriye diye ablayla video çekiyordum.
Kadiye abla da burada da.
Tanıyorum abi ben.
O da Kadiye sen de konuşsana biraz. <laughs> Zorla mı konuşuyorsun? Merhaba de bir şeydi.
Merhaba.
Ben seni tanıyorum abi.
Şimdi biz bugünkü videomuzun konusu, ya dur size ekleyeyim. Ee, hiç elmas yüklememiş kardeşlerimize hediye atıyoruz.
Tamam abi.
Hiç elmas yüklediniz mi?
Ben abi hiç yüklemedim hayatımda.
Ben de hiç yüklemedim hayatımda.
Tamam o zaman size bir hediye atayım ben.
Doğru mu söylüyorsun abi?
Doğru söylüyorum, doğru.
Doğru mu?
<laughs> Bizde yalan olmaz. Bugün insanları mutlu etmek istiyoruz.
Oo, teşekkürler abi.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim. Bedirhan söyle bakayım sen.
Ben S S'te şu an video çekiyorum. Ben.
S S'te video mu çekiyorsun? La ben de video çekiyorum.
Oha.
Beraber çekiyorum.
Hayır öyle video değil. Mesela kaydediliyor ya öyle.
Tamam tamam. <laughs>
Görüşemeyeceğiz yanına.
Tamam tamam. Kaydı al. Silme, tamam mı?
Tamam, hiç silmeyeceğim. Hep bakarım ben ona.
Yarın bu videoyu atarsam altında yorumlarda isminizi göreceğim ama.
Tamam abi, hemen yazarım.
Tamam o zaman. Söyle bakayım ne istiyorsunuz?
Alok karakter.
Abi senin altında kaşırtman var ya.
Evet.
Onu atsana bana.
Hanginiz bunu istiyorsunuz? Kadir sen mi?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Kadir'e bu eşofmandan atıyorum. Bu caz pantolonu. Kadir sana gönderdim hediyeni kardeşim. Güle güle kullan.
Teşekkürler abi.
Şimdi posta kutuna bak, gelmiş mi? Aa, kuşanmışsın bile.
Of, teşekkürler abi ya.
<laughs> Of diyor ya.
Yok, kuşanmadı. Ha aynen kuşanmış.
Of diyor. <laughs> Of diyor. Kardeşim yarın yorumlara bakarsın, tamam mı? Hadi Bedirhan sen de iste bakalım kardeşim hediyeni. Sana da bir tane atalım hemen.
Şey diğer ki e, Kadir'e Kadir'e ne verdiysen bana da ondan verebilir misin?
Sen de mi caz pantolonu istiyorsun? Tamam.
Veya da yanındaki hayvandan.
Vay be, bunlar ikisi de caz pantoloncu. İstiyorsan alok falan da atabilirim.
Ne?
Alok istiyorsan alok da atabilirim.
Ama Alok'un ne olduğunu bilmiyorum.
Ha abi Alok. Tabii ki Alok.
Ha bak tabii ki demek biliyor.
Bedirhan sen mi istiyorsun alok'u?
Ben Alok bu kadar bitti. Alok, sadece Alok.
Tamam Bedirhan, sana da Alok atıyorum.
Abi çağırdığında gelir misin? Falan oynar mıyız?
Tabii ki müsait olduğumda oynarız kardeşim.
Tamam abi.
Tamam bakalım. Şimdi e, videomuzu kapatacağız. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok abi.
Güle güle kullanan.
Tamam, o zaman güle güle kullanın. Yarın yorumlarda sizleri görmek istiyorum.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Son olarak Bedirhan ve Kadir kardeşimize hediye attık. Kadir kardeşimiz o heyecanla gitti, bir daha bulamadık. Şu anda Bedirhan yanımızda. Arkadaşlar dediğim gibi e, bu videomuz da böyle olsun. on beş bin abonede e, YouTube'a özel de çekiliş yapacağım arkadaşlar. Hızlıca on beş K olalım. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kadiye, sen de bir şey söylemek ister misin?
Görüşmek üzere diyorum ben.
Bedirhan kardeşim, sen de bir şey söylemek ister misin?
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.